Bakın Şule Hanım, ben size bir şey söyleyeceğim. Ben Suriyeliler Türkiye'ye geldikten sonra kendi yakın gözlemlediğim kadarıyla bir şeyi fark ettim. Mesela Fatih Altaylı. Ne kadar zıt olursak olalım, Fatih Altaylı ile biz aynı kültürü paylaşıyoruz. Yani bir şekilde biz vapurda karşı karşıya gelsek birbirimizi anlarız. Uçakta yan yana gelsek o uçakta gitme, yolculuk etme kültürünü biliriz. Otobüste biliriz, takside biliriz. Ki bu arada Fatih Bey ikili bir araya geldiğinde çok centilmen bir erkek. Bize geldiğinde biz böyle şaşırmıştık. Demek ki dedim bizimkiler bize dava arkadaşı gibi muamele ediyordu. <laughs> Şimdi ama Suriyeliler ülkemize geldiğinde ne oldu biliyor musunuz? Ben Trabzonluyum ve Trabzon'a gitmekten uçakla nefret ediyorum. Çünkü bunu asla bir ırkçılık olarak söylemiyorum. Çünkü uçağın yarısından çoğu mülteci oluyor ve çok gürültülüler, çevreye saygılı değiller. İşte yaylaya veya bir yere gittiğimizde artık Trabzonlar bıkmış durumda. Şimdi mesela biz işte Suriyelilerle bir şey olduğunda işte bunlar bizim din kardeşimiz. Değil mi? İşte din kardeşimize bir şey mi söylüyorsun? İşte din kardeşimiz onlar, aynı dine mensubuz. Tamam kardeşim, ama sonuçta geldiğimiz noktada birçok dindar ve gerçekten de böyle çok katı olarak İslam'ı yaşayanlar bile diyor ki artık herkes kendi evine. Çünkü şunu gördük biz. Kültürel ortaklık din kardeşliğinin önüne geçiyor. Demek ki bir kültürü beraber yaşamak, o toplumun sessiz kurallarını, yazılı olmayan kurallarını yaşamak bir şekilde siz karşıda olsanız anlaşırsınız.